Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kulu kavlen sedida. Sadakallahul azim. Kıymetli müminler, Mevlamız Celle Celaluhu tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, yaptığımız ibadetleri, hayır ve hasenatı, ameli salihayı dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Cümlemize ilim, amel, ihlas nasip eylesin. Bizi bir an dahi nefsimizle baş başa bırakmasın. Şeytanın oyunlarına kapılmaktan, nefsin hile ve tuzaklarına aldanmaktan Mevlamız cümlemizi, cümle Müslümanları muhafaza buyursun. Şimdi kıymetli müminler, sözlerin en güzeli Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın tarifiyle Allah'ın kelamıdır. Ondan sonra tabii ki Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hadisleri geliyor, sözleri geliyor. Ondan sonra da alimlerin ve Allah dostlarının sözleri geliyor. Onlara da kelamı kibar deniyor. Kur'an-ı Kerim'in sözlerine ayet, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sözlerine hadis, Allah dostları, alimlerin sözlerine ise kelamı kibar deniyor. Şöyle demiş büyükler, bir yerde eğer ayet konuşuluyorsa, hadis konuşuluyorsa ya da Allah dostlarının sözleri kelamı kibar konuşuluyorsa şeytan orada durmaz, kaçar demişler. Neden? Çünkü ayetin, hadisin konuşulduğu yerde, Allah dostlarının sözlerinin konuşulduğu yerde ihlas vardır. Ve ihlas kıymetliler ayetin bizzat kendindedir. Hadis-i şerifin bizzat kendindedir. O Allah dostunun sözünün bizzat kendindedir. O yüzden o söz söylendiği zaman orada ayet, hadis ya da o diğer söz söylendiği zaman şeytan orada barınmaz, barınamaz, hemen kaçar. Peki bizim de şöyle, eğer bir insan canı gönülden kalbiyle bir şey söylüyorsa o zaman o sözde ihlas vardır. Mesela ne derler? Gönül gözü derler, değil mi? Gönül gözü. Bir gözümüz var, bir de gönül gözü var. Peki gönül gözü varsa gönlün dili yok mudur? Gönlün de dili vardır. Gönlün gözü varsa gönlün de dili vardır. İşte bir insan gönül diliyle konuşuyorsa karşıdakinin gönlüne gider o söz.
Ama gönül diliyle konuşmuyorsa, sadece şu dille konuşuyorsa o zaman karşıdakinin ancak kulağına gelir. O da girer mi, girmez mi? İşte o yüzden bizim sözlerimizde ne aranır? Bizim sözlerimizde ihlas, yani gönülden geliyor mu, gelmiyor mu? Ama peki bir insan ben ihlaslı konuşacağım, böyle bir şey iddia ediyorsa, böyle bir şey istiyorsa o zaman ya ayet konuşsun, ya hadis konuşsun ya da Allah dostlarının kelamından konuşsun. Çünkü bunlarda zaten ihlas var. Yani bir insan ben ihlaslı konuşmak istiyorum, ihlaslı konuşacağım, böyle bir şey istiyorsa o zaman malzeme bol. Ya ayet konuşsun, ya hadis ya da alimlerin, Allah dostlarının sözlerinden konuşsun. Çünkü ihlas bizzat onların kendisinde var. Mesela kıymetli müminler, Mevlamız Ahzab suresi 70. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenüttekullah, ey Allah'tan, estağfurullah, ey iman eden kullarım, ittekullah, Allah'a karşı gelmekten sakının ve kûlû kavlen sedîde, ve doğru söz söyleyin. Burada doğru söz yani doğru konuşmaktır. Bir mana yalan konuşmamak manasında doğru söz söyleyin. Şimdi mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Muaz İbni Cebel radıyallahu anh'ı karşısına aldı, yanına aldı. Dedi ki ey Muaz, şu diline sahip çık dedi. Muaz İbni Cebel de ya Resulallah, tabi o zaman İslam yeni yeni teşekkül ediyor. Merakla sordu. Ya Resulallah, insan konuştuklarından mesul mü olacak dedi. İnsan konuştuklarından mesul mü olacak? Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hay Allah Muaz dedi. Böyle soru mu olur canım? Ondan sonra ses tonu değişti Efendimizin. Buyurdu ki insanları yüzüstü cehenneme sürükleyen günahların en büyüklerinden birisidir dedi bu dil. Dilin aslında kendisi günah değil ki. Söyledikleri günah. Yalandır günah, gıybettir günah, söz verip sözünde durmamaktır günah, insanların kalbini kırmak, insanları incitmektir günah, İftira atmaktır günah. Yoksa bu dil Allah'ta diyor. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte dilin afetlerine dikkat çekiyor. Bu dil yüzünden insanlar cehenneme yüzüstü atılacak diyor. Muaz İbni Cebel'e, tabi bütün ümmeti Muhammed'e. O yüzden kıymetli müminler, demek ki mümin düşünerek konuşması lazım. Mesela şöyle bir atasözümüz var bizim. Ne derler? Boş tenekeden çok ses çıkar.
Duymuşuzdur. Boş tenekeden çok ses çıkar. Yani adam boş konuşuyorsa konuşur o. Ama eğer bir insan ben düşünerek konuşacağım derse, şimdi mesela onu da değerlendirelim. Mesela bir insan 10 defa düşünüp bir defa konuşsa o zaman bu adam akıllıca konuşur. Boş konuşmaz. Neden? Düşünüyor çünkü. Düşündü, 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 3 kez, 5 kez, 10 kez düşündü ve bir kez söyledi. Bu adam akıllıca konuşur. Peki şöyle düşünelim şimdi. Biraz daha ilerletelim bunu. 10 kez değil de 100 kez düşündüğünü farz edelim. Ya da 1000 kez düşündüğünü farz edelim. 100 kez düşünüyor ve bir kez konuşuyor. Artık bu adam kıymetli müminler akıllıca değil, bu adam artık hikmet konuşur. Değil mi? 10 defa düşünüp bir kez konuşan akıllıca konuşuyorsa, 100 defa düşünüp bir kez konuşan ya da 1000 defa düşünüp bir kez konuşan, bu hikmet konuşur artık. Aklı geçer bu yani, akıllıcayı geçer. Hatta şöyle bile değerlendirebiliriz, akla geliyor. 1000 kez düşünüp bir kez konuş. Hocam 1000 kez düşünüp bir kez konuşacaksak konuşmaya sıra kalmadı zaten. Değil mi? 1000 kez düşünüyorum, düşünüyorum, dalmışım tefekküre, konuşmaya sıra gelmez zaten. Konuşacaksa da o zaman kıymetliler, o zaman hikmet konuşur. İşte kıymetli müminler, mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hatta şöyle söyleyeyim öncesinde, mesela alimler demişler ki bir talebe yetiştiriyorlar. Bir talebe, mesela mürşidi kamiller vardı eskiden, Allah dostları, ondan sonra hala var tabii ki. Deniyor ki eğer bir talebe halden anlıyorsa, hal ne demek kıymetli müminler? Yani insan kendi yaşantısıyla örnek oluyor. Kendi yaşantısıyla örnek oluyor. Eğer karşıdaki insan halden anlıyorsa o zaman ona kale gerek yok. Kal ne demek? Kal söz. Yani hal ile bir adam terbiye oluyorsa ona konuşmak boşunadır demişler. Ne gerek var boşuna? Adam çünkü anladı zaten. Şöyle bir örnek vereyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahatsızlandı. Birkaç vakit camiye çıkmadı. Artık Efendimizin son günü, bir gün öncesi yani bu hadise bir gün öncesi Efendimiz birkaç vakit namaza çıkmadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evi mescide bitişikti. Böyle yine bir namaz vakti ashab-ı kiram toplanmışlar. Hepsi tasalı, hepsi endişeli. Acaba Peygamber Efendimiz namaza çıkacak mı diye. Efendimiz daha önceden haber göndermiş. Hazreti Ebu Bekir benim yerime namaz kıldırsın diye radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir mihraba geçmiş. Ondan sonra işte belki ezan okunuyor, ezan okundu belki de kâmet gelecek derken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evinin perdesini açmış şöyle.
Evinin perdesini açmış. Sahabe-i kiram diyor ki Efendimiz'i gördük, ayaktaydı. Ayaktaydı. Ondan sonra ama yüzü de diyor beyazdı. Yani ne demek yüzü beyazdı? Belli hastaydı yani. Yüzü beyazdı ama ayaktaydı. İfade aynen şu, acayip sevindik diyor. Hoplayanlar, zıplayanlar, ya Resulallah diyenler. Efendimiz'i ayakta gördüler çünkü hastaya. Hastaydı ama ayakta görünce ifade şöyle, çocuklar gibi sevindik. Neye seviniyor? Efendimiz'i gördük. Efendimiz halbuki hiçbir şey demedi. Hiçbir şey demedi. Selam vermedi, nasılsınız demedi, iyi misiniz demedi, ben iyiyim demedi. Sadece pencereyi açtı, perdeyi araladı, kendini gösterdi. Demek ki öyle yerler var ki söze de gerek yok yani. Bir işaret yetiyor. Sade Efendimiz'i görmekle bakın ne kadar sevindiler, ne kadar memnun oldular. Tabii mesele ne? Onları bu kadar sevindiren aslında bunun öncesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aşkıyla, muhabbetiyle yanıp tutuşmuşlar. O yüzden kıymetli müminler bakın ne kadar dolular Efendimizin sevgisiyle ki Efendimiz'i görünce sade bir görmeyle ne kadar sevindiler, ne kadar memnun oldular. İşte kıymetli müminler mesela Abdülkadir Geylani Hazretleri yine büyük Allah dostlarından, Allah hepsinden razı olsun. Ondan sonra işte bir oğlu var. Bir oğlu var. O da medreseden yeni mezun olmuş. Babasının yanına geliyor. Babacığım, Allah senden razı olsun. Çok güzel sohbetler yapıyorsun. Tekke, dergah doluyor, taşıyor elhamdülillah. Ben de diyor bir gün senin yerine sohbet yapabilir miyim diyor. Ondan sonra tabii ki evladım, ne demek, tabii ki yapabilirsin. O da dolu yani, oğlu da maşallah. Ondan sonra Abdülkadir Geylani Hazretleri Kuddise Sirruhu bilerek gelmiyor sohbete. Şimdi oğlu çıkacak ya kürsüye, o yüzden o kendi gelmiyor. Ondan sonra geçti oğlu sohbeti anlatmaya. Şimdi babasının sohbetini biliyor. Abdülkadir Geylani de dur orada Kuddise Sirruhu. Allah hepsinden razı olsun. Velilerin sultanıdır kendisi yani. Ondan sonra o da çok iyi hazırlanmış. Ayet, hadis, ayet, hadis okuyor, okuyor cennetten, cehennemden. Yani kendi iyi hazırlanmış. Ama ve lakin cemaat esniyor, uyuyan var, sırtını dayamış. Allah Allah diyor ya, o kadar da iyi hazırlandım. Bu millet niye dinlemiyor beni? Derken geçti biraz tabii ki. Anlattı 45 dakika, bir saat anlattı ama millet uyudu kaldı. Tabii dinleyen vardır mutlaka. Ondan sonra kıymetliler Hoca Efendi Abdülkadir Geylani Hazretleri Kuddise Sirruhu şöyle kapıyı açtı, arka taraftan girdi mescide. Ondan sonra tabii herkes öyle geçmiş kendinden. Tabii bunu iki şekilde anlatıyorlar. Bir tanesi şöyle dedi. Selamun aleyküm evlatlarım.
Bir döndü herkes geriye. Hoca Efendi'nin sesini duydular. Uuu hocam, Allah, ağlayanlar, hocam şuradan geliyoruz, buradan geliyoruz, dua edin hocam, himmet edin hocam, kendinden geçenler. Ne dedi? Hoca Efendi, selamun aleyküm evlatlarım. Orada arkadaş bir saatten beri ayet hadis okuyor, millet uyudu kaldı. He işte kıymetliler. Ama o bir anlık iş değil bu. Yani selamun aleyküm evlatlarım dedi ama o bir anlık değil, onun bir öncesi var. İşledi insanları. Zamanla, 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 değil mi? Aynısını az önce anlattık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da insanları işledi sevgisiyle, muhabbetiyle, Efendimiz'i bir görmeyle ne kadar sevindiler. Sahabe-i kiram, Allah hepsinden razı olsun. İşte demek ki kıymetli müminler, yani anlayana bir bakış yetiyor. Anlayana hal dili yetiyor. Mesela şöyle olmuş, iki tane derviş bir araya gelmişler. Ondan sonra şöyle oturmuşlar birbirlerine, bir 5 dakika 10 dakika sessizce durmuşlar. Böyle gözleri kapalı. Ondan sonra açmışlar gözlerini. Biri diyor ki ya demiş. Diğeri de ya demiş. Ayrılmışlar. Bu kadar. Sonra aradan biraz zaman geçmiş. Biri bir arkadaşını getirmiş yanına. İki kişi gelmişler biri. Yine oturmuşlar bir 10 dakika böyle yine bir tefekkür. Ondan sonra biri demiş ki ya demiş. Diğeri ya demiş. O gelen daha sonradan katılan o da şöyle demiş. Ya ya yapmış. Öbürü demiş ki bunu bir daha getirme, bu çok geveze demiş. Lan ne dedi, bir şey demedi. İki defa ya dedi. O da diyor ki bunu bir daha getirme, bu çok geveze. Ya kıymetliler bakın bizim ölçümüz bellidir zaten. Az yemek, az uyumak, az konuşmak. Az önce ifade ettik. Zaten insan bin düşünürse, bir konuşursa elbette ne konuşur? Elbette hikmet konuşur. Allah razı olsun. El Fatiha.